Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konular içerisinde yer alan asal sayılar ve asal çarpanlarla ilgili bir tane testimiz var. Onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Aşağıdaki sayılardan hangisi yetmiş iki sayısının çarpanlardan biri değildir? Şimdi arkadaşlar hatırlayalım. Çarpan aynı zamanda bölendi. Yani bu soruda bize şunu soruyor. Hangisi yetmiş iki sayısını tam bölmez? Ee, yetmiş iki üçe bölünür arkadaşlar. Onun için bu cevap değildir. yetmiş iki sekize bölünür. yetmiş iki on sekize bölünür. Ne yapar? dört defadır içerisinde tam bölünür. yetmiş iki yirmi altı sayısına bölünmez. Bölünmediği için aynı zamanda yirmi altı yetmiş iki sayısının çarpanı da değildir. Diğer sorumuz kırk sekizin çarpanlarının hepsinin aşağıdakilerin hangisine verilmiştir diyor. Şimdi A şıkkında arkadaşlar biri yazmamış. Onun için bu değildir. B şıkkında şimdi baktığımız zaman şöyle düşünebilirsiniz. altı kere sekiz kırk sekiz, dört tane on iki kırk sekiz, üç tane on altı kırk sekiz. Yani şöyle gökkuşağı modeli gibi oluşuyormuş gibi düşünürseniz B şıkkında hepsi verilmiş. C şıkkında arkadaşlar sekizi unutmuşlar. Bu değildir. Yine D şıkkında da eksiklik vardır arkadaşlar. Neyi unutmuşlar? on altıyı unutmuşlar D şıkkında da. Evet. Diğer sorumuz diyor ki asal rakamların toplamı kaçtır? Arkadaşlar rakamlar sıfırdan başlayıp dokuza kadar olan sayı oluşturmaya yarayan sembollerdi. Ee, asal dediğine göre ne var? iki var, üç var, beş var ve yedi var. Daha sonra ne vardı? on bir vardı. on bir e, rakam değildir, sayıdır. Bunların toplamını soruyor. yedi, üç daha on, on beş, iki daha ne yapar? on yedi yapar. Evet, aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. ikiden başka çift asal sayı yoktur. Bu doğru arkadaşlar. Bir sayının çarpanı aynı zamanda bölenidir. Bu da doğru bir bilgi. Bir en küçük asal sayıdır. Arkadaşlar bu yanlış. Çünkü en küçük asal sayı ikidir. Özel bir asal sayıdır ve ondan başka çift asal sayı yoktur. Bir ve kendisinden başka sayıya bölünmeyen sayılara asal sayı denir. Bu da doğru bir bilgidir. Evet, başka bir sorumuz. Diyor ki bir kenar uzunluğu iki basamaklı en küçük asal sayı olan karenin çevresi kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bir kenar uzunluğu iki basamaklı en küçük asal sayı. En küçük asal sayı nedir? iki basamaklı on birdir. dört tane kenar olduğuna göre bunu neyle çarparız? dört ile çarparız. dört çarpı on bir ne yapar? kırk dört yapar. Cevabımız C şıkkı. Evet, diğer sorumuz. yirmiden küçük en büyük asal sayı. yirmiden küçük en büyük asal sayı kaç? on dokuz. Ve e, asal sayı ile otuzdan büyük en küçük asal sayı. otuzdan sonraki asal sayıyı soruyor. Nedir? otuz birdir. Bunların toplamını soruyor bize. Toplamı kaçtır demiş. Ne yapar? dokuz bir daha on, üç bir daha dört, bir de elde beş, yani elli yapar. Evet, diğer sorumuz Kemal'in okul numarası iki basamaklı en büyük asal sayıdır. Buna göre Kemal'in okul numarası kaçtır diyor. Şimdi asal sayıdır de, demiş arkadaşlar. doksan üç asal sayı değildir. üçe bölünür. doksan altı üçe bölünür. ikiye bölünür. doksan dokuz dokuza bölünür. üçe bölünür. on bire bölünür. Ee, iki basamaklı en büyük asal sayı doksan yedidir. Evet, başka bir sorumuz. Burada bir çarpan ağacı verilmiş. Yukarıda verilen çarpan ağacına göre A artı B artı C kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar böle böle gidiyorduk. Aşağıdan yukarıya da çarpa çarpa çıkıyorduk. altmış iki ile neyin çarpımıdır? otuzun çarpımıdır. Ee, otuz iki ile neyin çarpımıdır? on beşin çarpımıdır. on beş üç ile beşin çarpımıdır. Bize neyi soruyor? A, B, C toplamı, yani otuz artı on beş artı beş ne yapar? Şurası yirmi yapar. otuz daha elli cevabını verir bize. Evet. Başka bir sorumuz. Diyor ki dört yüz yirmi sayısının kaç tane asal çarpanı vardır? Hemen asal çarpan algoritması ile yapalım arkadaşlar. ikiye böldük iki yüz on. ikiye böldük yüz beş. ikiye bölünmez. üçe bölelim. Rakamları toplamı üçün katı olduğu için üçe bölünür. üçe bölersek otuz beş. üçe bölünmez. beşe böldük yedi. yediye böldük bir. Burada birer tanesini alıyorduk. Farklı olan iki var, üç var, beş var, yedi var. Kaç tane arkadaşlar? dört tane asal çarpanı vardır diyoruz. Aşağıdaki sayıların hangisinin asal çarpanı diğerlerinden farklıdır diyor. Şimdi arkadaşlar hemen hızlıca yapalım. otuz ikiye böldük on beş, ikiye bölünmez üçe böldük beş, beşe böldük bir, kırk beş ikiye bölünmez üçe böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. Sanırım farklı olan bu. altmış ikiye bölündü otuz, ikiye bölündü on beş, ikiye bölünmez üçe bölündü beş, beşe bölündü bir. Evet. Burada iki, üç, beş var. Burada da iki, üç, beş var. Burada sadece üç ve beş var. Aynı şekilde bunda da iki, üç ve beş olur. Bunu da çarpanlarına ayırıp zaman kaybetmeye gerek yok arkadaşlar.
Evet. üç üçgen sayısı asal sayı olduğuna göre üçgenin alacağı değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar asal sayısı buraya mesela hangi sayılar gelir onu düşünelim. Şimdi otuz sıfır koysak olmaz. bir koyarsak otuz bir bir asal sayı olur. iki koysak otuz iki çift sayı olmaz. otuz üç asal sayı değil, üçe bölünüyor. otuz dört, otuz beş olmaz. otuz altı olmaz. Ne olur? otuz yedi olur. otuz sekiz olmaz. otuz dokuz olmaz. Şimdi buna göre e, üçgen alacağı ne alabilir? bir ve yedi değerini alır. yedi bir daha ne yapar? sekiz yapar arkadaşlar. yirmi dört sayısının asal olmayan kaç tane çarpanı vardır diyor. Önce yirmi dört sayısının çarpanlarını yazalım. bir, iki, çarpan aynı zamanda bölen demekti. üç, dört, beşe bölünmez. altı. Şimdi şöyle dört kere altı yirmi dörde ulaştıktan sonra üç kere sekiz yirmi dört, iki tane on iki yirmi dört ve bir tane yirmi dört yirmi dört. Bu şekilde yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şu yirmi dört sayısına ortada ulaştığınız anda simetrik şekilde devam edebiliyorsunuz. Asal olmayan diyor. Asal olanları çizelim. Hangisi asal? iki ve üç bunlar asal. Gülen yüzü gibi oldu. Bunlar asal. Asal olmayanlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane asal olmayan çarpanı vardır diyoruz arkadaşlar. Evet. Diğer sorumuz. kırk beş sayısının A tane asal çarpanı, otuz altı sayısının B tane asal çarpanı vardır. Buna göre A artı B kaçtır diyor. Hemen kırk beşi asal çarpanlarına ayıralım. kırk beş üçe böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. Nedir? üç ve beş kaç tane? Yani A eşittir iki tane. E, asal çarpan sayısı diyor çünkü. otuz altıyı bölelim. ikiye böldük on sekiz, ikiye böldük dokuz, ikiye bölünmez üçe böldük üç, üçe böldük bir. Burada ne var? iki ve üç var. Bu da B o zaman kaç? Kaç tane? iki tane. Şimdi e, asal çarpanı yani çarpan sayısından bahsediyor. E, iki ve üç ve beş iki tane, iki ve üç iki tane. A artı B kaçtır diyor. iki burada, iki de burada ne yapar? dört tane yapar arkadaşlar. Evet, başka bir sorumuz. yüz yirmi sayısının bölen algoritması kullanılarak asal çarpanlarına ayrılıyor. Buna göre A artı B eksi C artı D kaçtır diyor. Burada her birini tek tek bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada bir sayıyı beşe bölmüş bir olmuş. O zaman burası nedir? beş. Buradan sonra şöyle çarpa çarp. Hatta burada da beş kere bir beş diye yapabilirsiniz. beş kere üç on beş. on beş kere iki otuz.
otuz kere iki altmış. altmış kere iki yüz yirmi yapıyor. Ne demiş? A artı B yani altmış artı otuz ne yapar? doksan. Eksi C yani eksi on beş artı D yani beş. doksandan on beş çıkarırsak ne kalır? Ee, yetmiş beş kalır arkadaşlar. Tabi doksandan on çıkarsa seksen, beş çıkarsa yetmiş beş artı beş ne yapar? seksen yapar. Doğru cevap D şıkkı. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Yukarıda K ve L sayılarının asal çarpanlara ayrılmış şekli verilmiştir. Buna göre K ve L sayıları aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Bunları geri dönüşüm isteniyor. ikinin küpü neydi? iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz. sekiz çarpı üç çarpı beş ne yapar? Şöyle sekiz kere beş kırk üç ile çarparsak yüz yirmi yapar. K'nın değeri yüz yirmiymiş. Şu ikisi gitti arkadaşlar. L'nin değeri ikinin karesi dört. iki kere iki dört. üçün karesi dokuz çarpı yedi. dört kere dokuz ne yapar? otuz altı. Bunu yedi ile çarpacağız. altı kere yedi kırk iki. üç kere yedi yirmi bir. dört tane ne yapar? yirmi beş yapar. L'nin değeri de iki yüz elli ikiymiş. Doğru cevap B şıkkı arkadaşlar. Burada sadece e, asal çarpanlarını ayırmış, geri eski haline dönüşüm yaptık. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konuları içerisinde yer alan asal sayılar ve asal çarpanlarla ilgili bir tane test çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.